Herkese merhaba.
Suyu tutturduk mu?
Bugün yeni aldığım hamburger setini açacağız. Çok güzel olacak. Şimdi nasıl bir şey bilmiyorum. Ben şu kapağı açayım, dur.
Hop hop. Hop. Oğlum başlatalım.
Hadi açtım.
Hop. Oğlum söylemiyor.
Dondurma burada kaldı. Oo, çok güzeller.
Ben biraz bir şey U'du for, forgiven.
Burada patatesler var. <laughs>
Of be.
Bunu da koyalım. Dur bir dakika.
Oğlum kime yapıyor ya?
Bu ısınmıyor.
Mal bu adam.
Orada da öyleydi. Neyse. Milkshake'e bakalım.
Oğlum Malphite niye güzel bu
Hmm, ne kadar da güzel bir. Ay.
Anayı satayım, canlara bak ne?
Ha, dur bir dakika.
Biliyorum hepsini toplamaya gidiyorum şu an.
<laughs> Bunlar ne ya? Hepsini ayıracağız birlikte, belki oynarız. <laughs> Sonraki bölümde bay bay.
Gir gir gir.
Açtık. Çok güzeller.